Günaydın yenge.
Günaydın.
Ağam nasıl? İyi mi?
İyi iyi. Biraz daha düştü ateş.
Sen de uyuyamadın tabii.
Bir gün de uyumayayım.
Yengem bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ben arabayı tamire bıraktım yenge.
Ha, onu soracağım sana. Ne yaptın onu? O kadar fazla iz var. Bak ben yenisini alamam onu.
Eskisinden daha iyi olur. İlk defa yapmıyoruz sonuçta bu işi. Sen rahat ol.
Tamam, eyvallah.
Bu arada başka bir sorun var.
Hı.
Plaka.
Ne? Plaka ne?
Ne olacak yenge? Sizi pusuya düşüren şerefsizler senin plakayı görmüştür. Sen de diyorsun ki bunların teşkilatla bağlantısı olabilir. Şimdi senin plakadan bulurlar seni.
Bulurlar tabii. Ya var ben uyumadım etmedim. Kafam yerinde değil. Aklımdan çıktı bunlar benim. De ne yapacağız oğlum?
Ben düşündüm yenge, buldum ne yapacağımızı.
Ne yapacağız?
Sen trafik şubedesin ya. Ha. Şimdi plaka tescil kaydını değiştirip başkasının adına yapacağız.
Yok. Olmaz oğlum. Mantıklı mı sence ya? Kimin üstüne suç atacağız garibanın bir tanesine? Yok olmaz. Kesinlikle olmaz.
Ya o kişi gariban değil de şerefsizin tekiyse?
Hangi şerefsiz la o?
Benim bildiğim bir şerefsiz var yenge. Sen merak etme. Ben sana mesajla bilgileri atacağım.
Tamam, bana onların hepsini gönder. Günaydın.
Günaydın güzel insanlar, günaydın.
Nasıl oldun, nasıl hissediyorsun?
İyiyim, çok daha iyiyim.
Menengeç yapayım sana.
Ya hemen geç. Songül bir gömlek neyin bir şey getirdin mi sen bana?
Yok getirmedim. Ne yapacaksın gömleği? Hava sıcak zaten.
Katkılarından dolayı terfi ettireceğim ceketi. Okula gideceğim gömleği giyip ne yapacağım Songül?
Gidemezsin okula falan. Yaralısın Sadi. Hem Derya bir hafta dinlensin dedi.
Ben MEB'e bağlıyım Songülcüğüm. Mazeret belirtmeden gitmemezlik yapamam. Ne diyeceğim müdüre?
Tamam ya, ben konuşur hallederim onu. Sen uğraşma, ben hallederim.
Çocuklarım ne olacak?
Çocukların da idare edecekler birkaç gün. Sadi yapacak bir şey yok. Dikişlerini aldırmadan nereye gidiyorsun dikişli dikişli ya?
Ağam, yemin ediyorum çok şanslısın ha. Yengem sana yavru kuşa bakar gibi bakıyor.
Öyle. Gerçek karım olsa anca bu kadar bakardı.
Neyse ben geç kalıyorum, ben işe gideceğim. Yaver, arada ateşini falan kontrol et. Sana emanet.
Tamam yenge.
Sütlaç var dolapta.
Ne sütlacı lan?
Sana yaptım.
Kim yaptı, sen mi? Ne ara yaptın?
Yaptım işte. Kocama da sütlaç yapmayacaksam niye karısıyım ki? Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Hadi lan. Bay bay.
Selametle yenge. Buyur ağam. Ağam, yanlış anlamazsan siz yengemle sadece kağıt üstünde evli olduğunuza emin misiniz? Ya yakışıyorsunuz ondan diyorum ya.
Çarşı pazar karışık yaver. Helallik almak lazım. Ah var üstümüzde, ah.
Anlamadım ağam. Kafam karıştı.
Benim de.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.